Bu çocuk yaşıtları için tam bir haksız rekabet. Manchester United'ın on yedilik acımasız bitiricisi Chido Obi-Martin. Danimarkalı bir anne ve Nijeryalı bir babanın oğlu Kopenhag'da doğdu. Küçük yaşlarda İngiltere'ye taşınarak Arsenal forması giydi. on sekiz seviyesinde ilk maçında Southampton'a hat-trick yaptı. Sosyal medyada Osimhen'le kıyaslandı. Arteta antrenman için A takıma çağırdı. U on altıda on dört üçlük Liverpool galibiyetinde on gol attı. İstatistikleri dokuz sıfırlık Norwich maçında yedi golle takip etti. Geçen yıl U on sekiz Premier Ligi'nde son dokuz karşılaşmaya yirmi sekiz gol sığdırdı. Sözleşmesinin sonunda Arsenal'dan ayrıldı. Alev alev yanan wonderkid'i Manchester United kaptı. Şu an on yedi yaşında, bir seksen sekiz boyunda ve U on sekizin düzenli golcüsü. Ruben Amorim ona Tottenham ve Everton karşısında Premier Lig deneyimi yaşattı. Bu yıl farklı seviyelerde süre aldığı on beş maçta on iki gol iki asisti var. Kim bilir, belki de Chido Obi, Haaland tarzında yeni bir canavar.